Ben bu sosyal medyaya düştüğümden beri diyeyim yani. Gelen mesajlar, yorumlar ben görmüyorum da talebeler gösteriyor yani böyle. Belki de hepsini de gösteremiyorlar. Böyle çok neler yazıyor insanlar, neler, hem de bunlar hani yazanlar şey, Müslümanlar yani, hani dindarım diyen tip. Geçen hafta işte yirmi dokuz çek çek. Vay sen nereden biliyorsun yirmi dokuz çekeceğini diye adam saymış sövmüş bana ya. <laughs> Allah Allah ya Rabbel Alem. Sonra bakıyorum tabii ben memlekette bir de bu sosyal medyaya düştüğümden beri memlekette bu kadar azılı İslam düşmanı olduğunu bilmezdim yani. Sonra diyorum ki ya Resulallah sen nasıl yaptın bu işleri ya? Hani Peygamber Aleyhisselam'ı böyle hatırlıyorum. Sen nasıl yaptın bu işleri yani? Nasıl bu işin altından kalktın? Tamam sen peygambersin, sen bizden çok farklısın, üstünsün. Tamam ama nasıl sabrettin? Sonra biraz böyle siyer bakınca, okuyunca hani hakikaten çok zorluk çektiğini zaten görüyorduk da. Mesela işte ayet inmiş. İman etmiyorlar diye hüngür hüngür ağlamış bir gece yani. İman etmiyorlar. Niye iman etmiyor bunlar? Hatta o kadar ahmak bir topluluk ki Ebu Kubeys tepesine çıkıyor. Ey Kureyş! Herkesi topluyor tepenin önüne. Şu tepenin arkasında bir düşman topluluğu var. Sizi yok etmeye geldiler desem inanır mısınız? İnanırız, sen yalan söylemezsin. İyi tamam, ben de diyorum ki Allah var, cennet var, cehennem var, işte helak olacaksınız bak şu bu falan. İnanmıyorlar. Yani çok enteresan. Yani o günün misalleri bugün de de mevcut. Tabii <clears throat> daha kalabalık bir toplum içerisindeyiz. E, efendim o zaman daha ilk defa İslam tesis ediliyor. Şimdi her şey tamam. İslam dünyası kurulmuş yani. Adam gene de ne azılı kafirlik dedim ya, bu kadar çok kafir var mıydı bizim memlekette? Ben bilmiyordum yani. Sonradan öğrendim. Ama onların yanında hani hep onlara çuvaldız kendimize iğne olmasın ya, bizim Müslüman mahallesinin de vahim durumunu ben sosyal medyaya düşünce gördüm. Sosyal medyayı düşünce gördüm. İnanılır gibi değil yani. Tabii bunların hepsi bir masadan yönetilen projenin neticesi. Öyle on yıllık, yirmi yıllık bir şey değil. Bu İslam tarihinden beri uğraşılan bir şey ama son iki yüz yıldır özellikle kendi topraklarımızda inanılır gibi olmayan projeler masaya konulmuş ve uygulanmış ve bir kısmı da tutmuş yani. Allah Müslümanlara selamet versin. İslam dini teslim dinidir. Adam kurduğu cümle şu. Ben diyor İslam'a değil diyor Halil Konakçı'ya düşmanım diyor. Halil Konakcı ne anlatıyor ki? Geçen gün de biri şunu yazmış. İşte o talebeler listelemiş de biraz. Bu hafta onlara baktık. Bu açık önümde. Hatta ekran görüntüsü alın paylaşalım diyecektim de sen dedim deşifre etmeyin yani. Yazmış videonun altına. Ulan şerefsiz. Önündeki kitabı kaldır da öyle konuş. Kur'an var ha.
Yani Kur'an'dan anlatıyorum. İşte tabii o onun Kur'an olduğunu da bilmeden belki yazmıştır ama edepsizliği, terbiyesizliği görün yani. Allah İslam dünyasına <laughs> selamet versin. Yani hakikaten hocaların işi zor. Böyle meşhur olmana gerek yok. Cami hocası olmak da çok zor. Yani cemaatle uğraşmak çok acayip bir derttir yani. Onu size söyleyeyim. Geçen <clears throat> paylaştık ya, hep anlattığım şey zaten benim. Laikliğin, e, Kemalizmin gayri İslami bir nizam olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Her beni şu kürsüde bunu anlatmadan inmem kolay kolay. Hatta İslam düşmanı bir sistem olduğunu, nizam olduğunu hep anlatıyorum. Bununla ilgili bir videomu şeyciler almış. Tekfirciler var ya, kendine hani selefiyim diyen tekfirci aslında yani. Selefle alakası olmayan, selefiliğe Vahabiliği karıştırmış. Vay işte Halil Konakcı imana mı geliyor? Bu en yumuşak eleştiri. Yaptıkları en çok şu var. E, maması kesilmiştir. Parasını alamamıştır. İşte efendim istediği makamı verememişlerdir. Bana bir sürü laf söylüyor. Ya ne kadar cahil insanlar. Şöyle videolar ortada. Ya bu Halil Konakcı ne anlatıyor? Ben beş yıldır sosyal medyadayım. Çocukluğumdan beri anlatıyorum da beş yıldır her şeyim kayıt altında, her konuşmam. Bir gireyim sayfasına bakayım bu herif ne anlatıyor? Bu adam gerçekten derdi neymiş dese, şöyle bir yarım saatini ayırsa, zaten videolarım iki dakika, üç dakika, beş dakika. Hızlı hızlı şöyle en alttan yukarıya doğru gelse, ya bu adam hep bunları anlatmış. beş yıldır efendim laikliğe karşı e, konuşmuş. Efendime söyleyeyim dinsizliğe karşı konuşmuş. Şeriatı savunmuş. Bunun içinde bir sürü kendisi olan, ama Müslümanlar günah kazanmayı seviyorlar. Tabii o tayfada şey var. Kendileri Müslüman, geri kalan herkes kafir, müşrik. Ee, yani o zihniyet. Hakikaten topluma hizmet etmek kadar zor bir şey yok yani. Hele ki bu hizmet din hizmeti ise ee, en kutsal iş. E tabi en güzel işinde ceremesi biraz ağır oluyor hakikaten. Allah selamet etsin İslam dünyasına.